Evet, bugün cips yiyeceğiz. Ramazan'da keşfetim. Su içersem yeter. Giriş bile yapmadım. Pardon. Bugün cips yiyoruz. Doritos yeni sponsorluk. Şaka yaptım. Yanında bir su var. Doritos var. En acılı. Bu bana yetmedi. Gene level atladım. Gene. Acılıktan bu arada. Level ne diyorsanız bende de. 100. Leveldeyim. 100. Leveldeyim. Yani öyle. 100. level. La olayı anlatmadım. Olayı anlatmadan direkt oyuna giriş yapan ben olur gibi zaten ben. Yani demek istediğim var ya, benim level olan şey bana göre yani bir şey böyle içimizden giriyor, böyle puah diye çıkıyor, öyle yapasın geliyor. Ben ona da level atlama diyorum. Siz ne diyorsanız deyin. İstediğinizi deyin. Pardon. Gaz geldi de. Kaybettik. Ne yapalım? Videodan sonra bir tane daha.